Aydıncık'ta çıkan orman yangınında evleri küle dönen Kale ailesi büyük üzüntü yaşıyor. Özellikle önümüzdeki yıl evlenecek kızları için altı yıldır biriktirdikleri çeyiz yangında kül olurken anne Zeynep Kale, "Her şey yandı kül oldu, ayakkabım bile kalmamış, o bile yanmış, hiçbir şeyim kalmamış" dedi.
Her şey yandı, kül oldu. Ayakkabım bile kalmamış. Geldim, ayakkabım bile yanmış. Hiçbir şeyim kalmamış.
yirmi sekiz Temmuz'da başlayan ve dört gün süren Aydıncık yangınından geriye acı fotoğraflar kaldı. Bölge Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından genel hayata etkili afet bölgesi ilan edilirken ilgili bakanlıkların yetkilileri vatandaşların zararlarının tespitine yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Bölgede çok sayıda ev, sera, bahçe ve ormanlık alan zarar görürken vatandaşın yaraları sarılmaya çalışılıyor. Karaseki mahallesindeki yangında evleri yanan ve eşyalarının tamamı kül olan Zeynep ve Abdilkale çifti de büyük üzüntü yaşıyor.
Yaylaya bir gittim geldim. Saat on iki gibi eve geldim. Yattım. Sabah erken saatlerinde kızım dumandan bunalmış. Baba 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 diyerek uyandı. Ve e, baba yanıyoruz dedi. Çıktım ben de kalktım. Aracımıza bindik. Evimizi terk ettik. Ne hissedelim yani e, bir anda beynimiz döndü zaten. Neyin olduğunu bile çözemedik. Yani gittik dedik yani bittik. Yani canımız sağ, canımız sağ. Şükür canımızda bir şey yok.
Özellikle önümüzdeki yıl evlenecek olan kızları Merve için altı yıldır biriktirdikleri çeyiz yangında kül olurken tek tesellilerinin canlarına bir şey olmaması olduğunu dile getirdiler.
Çok korktuk. Ne yapacağımızı bilemedik korkumuzdan. Evimizi terk etmek zorunda kaldık. Bizi de evden uzaklaştırdılar. Biz de can korkusuyla hiçbir şeyimizi de kurtaramadık. Çeyiz olarak elimizden geleni bayağı kaptır, kaşıktır, yataktır, battaniyedir, halıdır, makine, beyaz eşya aldık. Bir şey yok.
Kahve fincanı falan yok mu orada?